Tamam mıyız? Süleyman Görenekli ile beraberiz VVİNO e, Proaktif Yönetim Sistemi e, kurucusu diyelim. Süleyman abi hoş geldin. Öncelikli olarak önemli bir organizasyon yine.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Siz de burada tecrübelerinizle paylaşacaksınız. Siz e, neler yapıyorsunuz sektöre katkı manasında hem de sektörün değerlendirmesini rica edelim.
Memnuniyetle. Öncelikle bu organizasyonun da sektörümüze değerler katacağını, birlikteliğimizi güçlendireceğini düşünüyorum. Onu vurgulamakta fayda var. Emeği geçen herkese, Suat Başkan başta olmak üzere teşekkür ediyorum. Ee, biz yaklaşık otuz yıla yakın bir süredir profesyonel tesis yönetim hizmetleriyle uğraşıyoruz. Bu süreç içerisinde biz şunu gördük. Ee, sadece e, muhasebesel işleri hallediyor olmak ya da sadece halkla ilişkileri çözüyor olmak e, tesis yönetimi profesyonel yapıyorum demek için yetmiyor. E, ekipmanları yönetiyor olmalısınız, sözleşmeleri yönetiyor olmalısınız, satın almayı yönetiyor olmalısınız, personeli yönetiyor olmalısınız. Bütün bunların bir arada e, tek bir yazılım aracılığıyla yönetilebilmesi için de e, sizin de söylediğiniz gibi VVİNO isimli bir yazılımı hayata geçirdik. E, Alanya'dan Sinop'a kadar e, meslektaşlarımızın kullanımına sunduk. E, giderek de geliştirmeye her yazılım sektöründe olduğu gibi de devam ediyoruz. E, iyi olacaktır. Bu birliktelikler, bu tür yazılımlar sektörü de alacak bir yerden bir yere götürecek diye düşünüyorum.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim arkadaşlar.
Sağ olun.
Görüşmek